Bak şimdi, on ikinci sınıfa geçtin ve artık Y K S senin için uzak bir ihtimal değil, burnunun dibindeki bir gerçek. Bu videoda sana sınava başlamadan önce yapman gereken on kritik adımı anlatacağım. Çünkü doğru bir başlangıç güçlü bir finalin habercisidir. Hazırsan başlayalım. Birinci adım, gerçeklerle yüzleş. Bu yıl kolay geçmeyecek. Hem okul temposu hem de Y K S hazırlığı bir anda yürüyecek. Sınıfta arkadaşlarınla muhabbet etmek ya da telefona dalıp zaman geçirmek artık lüks. Artık bu yıl senin sınav yılın. Bunu kabullenmeden yola çıkarsan ilk tökezlemede motivasyonun kırılır. Ama baştan bu sürecin zorlu ve geçici olduğunu bilirsen çok sağlam ilerlersin. Psikolojik olarak hazır olmak her şeyin önündedir. İkinci adım, hedef belirlemek. Hedefin yoksa rotan da yoktur. Bu yüzden ne istediğini açıkça belirlemelisin. Hangi şehirde, hangi üniversitede, hangi bölümde okumak istiyorsun? Hedefin seni heyecanlandırmalı ama gerçekçi de olmalı. Hayal kur ama o hayale ulaşabilir kıl. Mesela tıp istiyorum diyorsan bunun ne kadar çaba istediğini bilerek hareket et. Hedefini duvara yaz, telefonun arka planı yap. Her baktığında ne için çalıştığını hatırla. Üçüncü adım, kendini tanı. Kendini tanımadan sınava hazırlanamazsın. Matematikte dört işlem mi zorluyor seni? Yoksa tarih konularını hep unutuyor musun? Güçlü yönlerini ve eksikliklerini belirlemen çok önemli. Bunun için bir deneme çöz ya da geçen yılki notlarına bir bak. Kendine dürüst ol. Ben bunu yapamıyorum demek kaybetmek demek değildir. Aksine gelişmek için ilk adımdır. Çünkü ne kadar erken fark edersen o kadar erken düzeltirsin. Dördüncü adım, yöntem seçimi. Arkadaşların video izleyerek çalışıyor diye sen de öyle çalışmak zorunda değilsin. Herkesin öğrenme tarzı farklıdır. Bazıları yazarak öğrenir, bazıları sesli tekrar yapar. Peki sen nasıl öğreniyorsun? Bunu şimdi keşfetmelisin. Deneme yanılmadan korkma. Kendi stilini bulduğunda çalışmak sana eziyet değil, keyifli bir alışkanlığa dönüştürür. Unutma, yöntem eksikse motivasyon uzun süre dayanmaz. Beşinci adım, kaynak karmaşasına düşme. Kitapçıya gidip on tane test kitabı almak çözüm değil. Her konudan bir tane, her dersten güvenilir bir kaynak yeterlidir. Kaliteli birkaç kaynakla başlamak hem seni bunaltmaz hem de istikrarlı ilerlemeni sağlar. Herkesin elinde farklı kitaplar olabilir ama sen kendi planına sadık kal. Eksik kalan yerlerde takviye yapabilirsin. Az ama öz çalışmak seni mutlaka öne taşır.
Altıncı adım deneme takibi, seviye tespiti. Çalışmaya başlamadan önce bir deneme çöz. Evet, yanlışların çok olabilir. Belki moralin bozulabilir. Ama o yanlışlar senin başlangıç noktandır. Bu sınav bir yarışsa nerede olduğunu bilmeden koşamazsın. Bu deneme sana hem seviyeni gösterecek hem de hangi konulara odaklanman gerektiğini belirleyecek. İlk adım cesaret ister ama sonrası hep gelişmedir. Yedinci adım zaman yönetimi ve haftalık plan. Plansız ilerlemek karanlık yolda yürümeye benzer. Bir haftalık plan oluştur kendine. Günü gününe ne çalışacağını bilmelisin. Ama bu plan seni boğmasın. Gerçekçi olsun. Günlük iki üç saatle başlayabilirsin. Önceliğin düzen kurmak. Boş vakitleri nasıl değerlendireceğini bilirsen zaman senin en yakın dostun olur. Telefonla geçen on dakika bile büyük bir fark yaratır. Küçük zamanlar büyük farklar doğurur. Sekizinci adım: Motivasyon hazırlığı. Her zaman motive olamazsın. Olmayacaksın da. Ama önemli olan o düşüşleri yönetebilmek. Kendini tanı. Seni ne ayağa kaldırır? Güzel bir müzik, başarı hikayeleri, hedefinle ilgili bir video. Kendine dönüp dönüp bakabileceğin bir motivasyon köşesi oluştur. Ayrıca zorlandığın günlerde kendine şu soruyu sor. Ben neden çalışmaya başladım? Bu sorunun cevabı seni yeniden harekete geçirecek. Dokuzuncu adım: Sosyal medya ve dikkat dağıtanlar. En büyük düşmanın telefondaki bildirimler olabilir. O yüzden şimdiden sınırlama getir. Telefonu çalışırken başka bir odaya bırak. Sosyal medya sürelerine sınır koy. Gerekirse uygulama engelleyici programlar kullan. Çünkü beş dakikalığına açtığın TikTok seni bir saat zaman kaybına sürükleyebilir. Sınavı kazananlar sadece çalışkanlar değil, dikkatini yönetebilenlerdir. Ve son adım: sabır ve istikrar. Bugün başladın diye yarın mucize olmayacak. Hemen netlerin artmayacak. Ama sabırlı olursan her geçen gün bir adım daha öne çıkarsın. Unutma, bu bir süreç, bir maratondur. Her gün az da olsa ilerlemelisin. Kendini başkalarıyla değil, dünkü halinle kıyaslamalısın. Gelişimini göreceksin. Sonunda iyi ki sabretmişim diyeceksin. Çünkü bu çabanın boşa gitmesi imkansız. İşte Y K S'ye başlamadan önce bu adımları hayatına yerleştirmen sınavda seni birkaç adım öne taşıyacak. Zamanın çok kıymetli. Eğer doğru kullanırsan bu yıl senin yılın olur. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hedefini yazmayı unutma.